Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ludi. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival serisine başladık. Bu Survival serisinde bana hepiniz yardım edeceksiniz. Ve hep beraber oynayacağız. Hep beraber etrafı gezeceğiz. Hep beraber gezineceğiz diyebiliriz. Hemen öncelikle hemen şuradan şeyimizi kıralım. Odunlarımızı. Burada yazılar niye böyle değişik derseniz Resource Pack değil bu. Resource Pack'le oluyor. Resource Pack değil mi dedim yani. Neyse, Resource Pack'le olan bir şey bu. Şöyle hemen her şeyimizi yapalım. Ve güzel bir alan bulalım. Bayağı değişik bir biyomdayız bu arada. Seed'in şeyine gireyim. Seed. Seed bu 984 5. Ben en son sürüm oynuyorum. 1.21.5 oynuyorum. Eğer hangi sürümde oynadığımı sorarsanız onu da oynuyorum. Şimdi şöyle hemen ve şöyle bundan yapalım. Hemen de bundan hemen aşağı doğru kazalım. Bak, çakıl bulduk. Hayret. Bu Survival serisi yani Ender Dragon'u öldürene kadar devam edecek. Ondan sonra yine de devam eder yani. Ben ne zaman bırakırsam belki map'in indirmek için de linkini de paylaşırım, bilmiyorum. Ama linki nasıl koyuluyor bilmiyorum onu videolara. Link. Onu bilmediğim için koyamayabilirim. Eğer siz bana söyleyin, bu videonun yorumlarına yazın. Şöyle şöyle yapılıyor. Şöyle yapınca öyle link koyulabiliyor. Deyin yani, yazın siz. Ben de hemen koyarım. Bu arada shader'ımı soranlar olursa da shader'ım BLSC Classic Shaders al versiyon.zip o. Şu anlıkta bayağı odun topladık arkadaşlar. Ay, sesi kapattım. Evet.
Dur bir dakika. Geldim. Öksürdüm biraz. Bu arada yeni gelen güncelleme şöyle. Bunları topluyoruz ya biz. Şimdi biz bunları toplayalım iyicene biz bir. Bakın. Ben size bunların ne işe yaradığını göstereceğim. Aranızda bazılarınız biliyordur belki. Minecraft'ı çok iyi tanıyanlar vardır. Ama ben şimdi size onu göstereceğim. Tamam, 64 tane topladık. Ama 11 taneyi de atabiliriz. Ağaç farmı yapmayız ama orman yaparsak içimize yarar, işimize yarar dedim. Şöyle hemen şuraya gelelim. Aa, taşımız eksik çıktı. O zaman buradan bayağı güzel bir dümdüz gidelim. Kazak aşağı. Tamam yeter. Bir tane bize atsın. Bu arada Razer Series Mini'nin V3 Mini'nin kurulumunun videosunu bu videodan önce izlemenizi istiyorum. Çünkü o mikrofonla çekiyorum ben bu videoyu. Hadi bir iki tane daha yapmış. Dedi yok çıkmayacağım dedi bize. Tamam, onun üstünü kapattık ki şey olmasın. Tamam, 2 3. Şimdi biz bunu buraya koyabiliyoruz. Bu ne yapıyor? Mesela biz bununla biz maden bulacağız şimdi. Bekleyin bir dakika, daha bulamadık da maden. Köy mü yok mu ya? O kadar güzel bir alandayız ki. Baksanıza abi, çok güzel. Çok karanlık oldu değil mi? Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi çok karanlık oldu.
Evet, sonra barrel nasıl yapılıyormuş? Ha, basit. Ha. Basit ha. Nasıl lan? Fıçı. Fıçının için odun lazımmış. Odundan şundan yapmamızı istiyor. Ha. Fıçı yapalım. Bir tane daha yapalım. Kaç tane geliyorsa yapalım fıçı. Fıçılar işimize yarar belki. Tamam. Arkadaşlar aklınızı helal edin. Ben yani domuz vardı burada. Nerede o? Domuzu öldüreceğim, yiyeceğim bunu. Bir şey yapmayı unuttum. Ha, inek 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 inek. Tamam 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 tamam. O koyun koyun. Aa, hayır ya. Ya şu yünlerden acaba. Oy, gördünüz mü? Burayı slow motion'lu izleyin ha. Orayı 3x yapın izleyin ha. Baksanıza abi çok güzel. Çok iyi dalıyorum. Bir koyun. İki koyun. 3, 2 koyun. Bir tane daha beyaz koyun lazım. Ha, tavuk var. Ha, bir tane beyaz koyun. Tamam, şimdi bize şey lazım. Durun. Hadi bir tane. Gel. Gel gel. Gel gel. Ro. Gel. Niye gelmiyorsun lan? Merhaba. Bunlar buradan ayrılmaz da. Durun. Geliyorsunuz mu lan? Trikolar. Gelin. Gel, gel, gel. Ağır ağır topla topla gel, topla gel, topla gel, topla gel. Ağır ağır gel. Ağır ağır gel. Ağır. Bak şu akıllı ha. Aa, demir lan var şurada. Demir var, durun. Çok güzel bir seed burası. Ay hayır hayır, düştü, arkadaşınız mı var orada düşen? Ha ya da durun şurada yapalım hemen. Gel. Hop yup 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 yup. Oy, işte düştü bir tane.
Bir tanesi mi akılsız çıktı lan bunların arasında da? Hadi sana vereceğim bak. Sen düş, sana verdim hemen. Şimdi biz hemen şunları top... Aa, geliyor. Geliyor, kaç kaç kaç. O kadar da korkmadım ki. Tamam. Gel buraya, kaçma. Öyle yok öyle. Allah Allah. Gel gel hadi. Gel hadi zombi gel hadi. Nerede? Nerede? Gel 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 gel. Şimdi hazırım. Gelsin. Ama ölmüş. <laughs> Kıyamam ya. Oğlum biz buraya giriyoruz da. Sapasağlam çıkarız inşallah. O öylesine çıkmış çünkü bu aşağıdan gidiyor. Aşağı gidiyor. Bura. Yani tamam. Ya biz sonra bunları toplarız ya. Şuna çok mu zor? Şuradan hemen. Mesela biz bunlarla pişirebiliyoruz. Bayağı güzel bir şey böyle işte. Ama ilk bunları pişirmesen olur. Bunları pişir. Güzel bir ev yapalım hemen. Ben niye buraya böyle bir şey yaptım? Zaten şey olacak ya. Biz niye böyle bir şey yaptım ki? Anca zaman kaybı ya. Bayağı gece oldu şu an. Bütün herkes dışarı çıkacak. Biz hala şey yapacağız. Uyuyalım. Galiba açlığımız yenilenecek dedim de yenilenmedi. Ha, niye böyle az geldi? Ha, olmuş. Elimiz var değil mi bizim?
Bunları yer yapıp kapatalım videoyu arkadaşlar. Böyle baya güzel bir yer yapacağım. Bayağı odun topladık gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bayağı bir odun topladık. Şimdi ne yapsak? Çift yapıp videoyu sonlandıracağım yine dediğim gibi. Bayağı güzel. Şöyle birazcık çubuk lazımmış. Arkadaşlar bizim için. Oo, çok yaptı. Çok yaptı. Çok, çok, çok yaptın. Bu kadar yap. Şu kadar yapsan yeter ya bizim için de. Çok yapmana gerek yok Jos. Osman. Şey nasıl yapılıyor? Çit kapısı yok. Hayır, çit kapısının yapımını niye göstermiyor bu? Yok ki çit kapısını da bir zahmet sen yap. <laughs> Galiba böyle yapılıyordu da. Çit kapısı. Yok çit tamam o zaman. Durun. Kenarlarda çit. Hı. Tam şuradan çit kapılarını alalım. Ha, tamam. Şuraya kümesi yapalım bunların. Ne tarafa doğru gitsin? Şu tarafa doğru gitsin. Şu taraftan itibaren o zaman şuradan kaçmamaları için. Buraya buraya tamam. Sınırlı bloğumuz var ya, sınırlı. Var ya.
Tamam yetti. Şükür. Şükür değil de iyi ki etti. Ay durun, yanlış yaptım. Şunu koyduk. Tamam mı? Hadi çıkın. Geç. Geç. Hele böyle kaniye. Ben şuraya bir düzenleme çekeceğim. Hayır ya, çıktı. Hayır ya. Git şuraya gir. Ben sokarım, sokarım. Oraya seni gel. Arkadaşınızı yerine getiriyorum. Bekleyin bir dakika. Gel gel, alo. Şşt. Bak görmüyor musun lan? Gel. Allah Allah. Gel gel. Ha, ne oldu? Al. Al ye. Yemiyor da tokmuş bu. Ya oğlum bir durun da, şu tarafa gidin da. Dur la. Çıkamayacağız oğlum, şu adamlar gibi dursan orada. Hey yarabbim. Çık. Hı. Tamam, oh şükür. Evet arkadaşlar, Survival serimizin sonuna geldik. Diğerki bölümde ev falan yaparız. Neyse, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.